Template'in birinci videosundayız. Öncelikle nelerden işleyeceğiz, içerik neler onu konuşalım. Ardından da content'imize geçelim. Birincisi bu seride, bu videoda özellikle nedir, amacım ne ve Architecture Template'ten kastım ne, bundan önce ne yapmıştık, bu seriyle insanlar neler kazandı ve bunların detaylarından bahsedeceğim. Akabinde de onu bitirdikten sonrasından da bu tarz bir architecture, yani mimarisel bir yaklaşımı projenize entegre etmek isterseniz neleri önceden bilmeniz gerekiyor ve neleri yapmanız daha iyiden bahsedeceğim. İçerikte görüşmek. Evet, merhabalar sayın dostlar. Uzun bir süre, yaklaşık 3 yıl sonrasında Architecture Template'in V2'sine Cumhuriyetimizin de 100. yılına ithafen açıkçası bu yolda bu bayrağı yukarı götürme adına çekmeye ve üretmeye karar verdim. Onun kapsamında da ilk içerikle sizle birlikteyiz. İçeriye giriş yaparken zaten bir introda biraz bahsettim. Öncelikle bugün birazcık bu içerikte özellikle istediğim şey doğrudan koda girmeden önce anlamanız. Yani ben neden böyle bir şey yaptım? Bugüne kadar neler gördük veya bunun içinde neler yaşandı, bunlardan biraz bahsedeceğim. Akabinde de yine sizi besleyici içeriklerle dolduracağız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu konuyu bir anlamak gerekiyor. Bir insan neden architecture, yani aslında bir mimari kurgulamak ister? Şimdi mimari konusu bütün yazılım aslında içerisinde olduğunuz herhangi bir framework, Flutter özelliği değil, herhangi bir yerde gördüğünüzde hep karşınıza çıkacak kavramlar, hep bir şey gelir. Yani bir mimari yapalım hocam. İşte proje şöyle mimarisi olsun, böyle olsun, şu olsun, bu olsun. Bunların amacı şudur aslında. İhtiyaca göre yaparsanız doğru şeyi çıktı alırsınız. İhtiyaç nedir? Bir mimari neden ihtiyaç olur? Büyük bir proje vardır veya gelişebilir proje vardır veya yoluna gidecek iş vardır ve bu kapsamda proje 1-2 sene süreceği ve daha da uzun sürebileceği durumu da olabilir. Yürürken karşına çıkabilecek sorunlar karşısında jenerik ya da daha doğrusu genel çözümler, gelişebilir çözümler üretip proje ekibindeki başka insanların da bu katmanları aslında sen ben demeden kullanması üzerine yapılır aslında. Yani aslında bir mimarinin, bir mimarili projenin aslında genel amacı işte A, B, C teknolojisini entegre ettim de bunu projemde var çok mutluyumdan ziyade projeye bir çıktı olmasıdır. Özellikle bu nokta çok önemlidir. Çünkü biz genelde bir teknik kavram olunca abi şöyle şunu entegre ettim, bunu entegre ettim gibi cümlelerle sanki bir şeyi başarmış gibi ya da bir şeyi yapıyoruz gibi gösteriyoruz ama buradaki amacımızın hiç unutmamamız lazım. Biz projeye bir şey katmalıyız ki biz para kazanalım.
Ya da bize müşterimiz şöyle bir şey dersin, adam sana para vermez. Hocam bizim proje adam diyor ki abi bana işte bir QR kod okuma uygulaması yap. Tamam, bir sadece QR okuyacak, cevabı gösterecek. Abi ben yalnız buna bir mimari yapmam. <laughs> Adam diyecek ki niye? Ya işte bu şu olmaz, buna para vermez. Senin ihtiyacın ne ve ihtiyacın kapsamında çözüm ürettiğin şey aslında mimari oluyor. Ve mimarinin envai çeşit mimari kurabilirsiniz. Buradaki amaç ister ve ister yönelik hareket etmektir. İster yönelik hareket ettiğiniz sürece her türlü mimari ve her türlü kodu geliştirebilirsiniz. Şimdi mimari, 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 mimari nedir? Öncelikle öncesindeki kısmı bu sitelerden ve yaptığım önceki işleri zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Bunların detaylarını size anlatacağım. Burada neler yaptığımızı, ama ben size sadece fikir olarak söyleyeyim. Mimari düşüncenin amacı demin de bahsettiğim üzere projelerin büyük veya genel sorunlarına jenerik, yani genel bir çözüm üretmek, bu birincisi. Ekibinize çalışan insanlara nasıl iş yapacakları konusunda yön göstermek, bu ikincisi ve projenizdeki yeni gelecek işlemler karşısında projenin gelişmeye devam edebilmesini kısaca sağlamak olarak düşünebilirsiniz. Tabii bunun içerisinde bir sürü kavram eklenebilir ama neden mimari ben eklemeliyim veya bir mimari düşün kurmalıyım cevabını anlamanız gerekiyor. Yani bir mimari 3 sayfalık bir iş için kurulmaz. Yani mantıklı değil. Yani adam sana şuraya şu işi yaptı ve sen dersen ki abi olmaz, ben ona bunu şunu şunu. Adam diyor ki ben bunu istemiyorum. Dersin ki ama benim kalitem, o zaman o seninle çalışmaz zaten. Şimdi kalite başka bir nokta. Buradaki amacımız zaten bunu öğrenmek ama öğrenirken de neden öğrendiğimizin farkında olalım ki bazen dersin ki müşterisine göre daha basit bir şey kurgularsın ama bu özellikle benim bütün serilerimde öğreneceğiniz ve içerisinde olmanız gereken ana nokta şu hep olacak. Mimari yazsan da yazmasan da kodun her zaman için iyi olacak. Önemli olan nokta bu. Mimari kodlar seni ileri götürür noktasında çözümü şu oluyor. İlla ki genel olarak çözümler üretmeye başladığın zaman teknik olarak levelini yukarı çıkarmaya başlıyorsun, doğru. Fakat bir bakıma teknik olarak kendini aşağı düşürebilirsin. Yani aslında mimari düşüncesi içerisinde olmanın artıları, eksileri, birçok detayları vardır. Bunları da zamanla siz de alacaksınız. Bu projenin içerisinde önceki yaptığım işte de bunu çok alan oldu. Zaten bugüne kadar bu seri izleyenler, yani Türkiye'de birçok insan bu seriyi izleyip kendisine bir düşünce, fikir kazandı. Ben çok mutluyum çünkü burada bir fikir anlattım. Şimdi bunun versiyon 2'sinde ise daha sakin, nedirden kastım bu serinin yine bir üst seviyesi olacak. Daha sakin, daha net ve daha bu seri kadar belki uzun olmayacak ama daha vurucu bir içerik olacağını söyleyebilirim. Şimdi amaca gelelim. Amacım şu, tabii ki de versiyon 2'deki amacım ne? Aradan tabii 3 sene geçti. 3 senedeki değişiklikleri göstermek ama fikir olarak tabii çok daha farklı düşündüğüm, üzerine entegre ettiğim şeyler var. Bunları teknik olarak hepsini göstereceğim bu içeriğin içerisinde. Hiç derdiniz olmasın. Buradaki asıl amacım Benim sizlere Flutter'ın özellikle geldiği bugünkü versiyonunda bu kadar kararlı ve üzerine işler yapabildiğimiz noktasında özellikle coding olarak paketleri kullanırken dikkat etmemiz gerekenler, paketlere tabii ki test yazma noktası ve akabininde test yazmasak bile test yazmaya müsait kod yazması ve benden sonrakini nasıl düşünürüm fikrini entegre etmeyi versiyon 2'de biraz daha fazla göstermeyi düşünüyorum. Versiyon 1'de biraz daha teknik kavramların içerisinde birçok teknik kavramları inceledik. Versiyon 2'de ise belki bu kadar teknik detaya girmeyeceğim. Mesela bir state management başlığını başlatıp size burada çok büyük başlığa girmeyeceğim. Doğrudan tak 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 bu bu diyerek gideceğim ki buradaki amacım versiyon 1'i çalışıp ya da bir mimari düşünceyi kazanan insana versiyon 2'ye eklemek. Yani aslında işin günün sonunda söyleyeceğim nokta şu olacak. Bu serinin amacı kesinlikle ve kesinlikle bir yeni başlayan insana önüne gel bunu yap değil. Çalışmış Flutter mimarilerine ya da Flutter ile ilgili, daha doğrusu coding olarak levelini bir düşünce üzerine koymuş, geliştirmiş bir insana bir mimari düşüncesi katmak. Ondan dolayı bu içeriğe advanced, kimisi advanced, kimisi intermediate der, kimisi orta der. O benim için seviye sunduğu değil ama benim için seviye dediğin şey düşünceli kod yazmaktır. Düşünüyorsan sana da bu seri uygundur. Şimdi öncesini konuşacak olursak da arkadaşlar gördüğünüz üzere aslında zaten eğer bu seriyi önceden siz de ilk ben bu seriyi bundan işte 3 sene öncesinde bir gece ansızın 15 tane video yayınlayarak yapmıştım. Bugün de kısmetse bu seri siz şu an bunu izliyorsanız, ilk izliyorsanız 29 Ekim 2023, yani 100. yılımızın gününde paylaşmayı planlıyorum bir sorun yaşamazsam eğer. Bu kapsamda da arkadaşlar özellikle öncesindeki yaptığım şeylerin birçoğunun düşünce ve fikir olarak geçerliliği veya anlattığım şeyleri okumanın size kazandıracağı çok fazla teknik detay var. Ondan dolayı sizden ricam özellikle bu seriyi izlemeden önce hem bana vereceğiniz saygı veya emeğime karşı vereceğiniz saygıdan ötürü yaptığım özellikle bu videoların uzun olduğunu kabul ediyorum veya videolarda ses sıkıntısı o bunlar hep var. Yani bunlar hep olacak. Yani bu hayatın her yerinde problemsiz bir iş yok. Ben burada size bir yayıncı edasında için bir kod anlatmadım. Size bir coder olarak kod anlatmıyor. Yoksa size çok fazla, çok daha basic içerikler üretebilirdim. Ondan dolayı sizden ricam benim eksiğimi siz, sizin eksiğini ben. Zaten ben sizinkileri kapatıyorum. Sizden de ricam o sestir mestir öncekilerdeki problemlerin üzerinden bir hızlıca geçin. Benden tavsiye burada özellikle Architecture Template'te yaptığım sayfalar var. Mesela dashboard yaptım, unit test yazdık, işte sosyal ana sayfa yazdık, bilmem ne splash sayfası yazdık, bilmem ne bakın birer saat maps yazdık, 1,5 saat. Burada yaptığımız bakın hani bir sürü detay var, tamam mı? Benden tavsiye bunları muhakkak bu seriye başlamadan önce izleyin eğer izlemediyseniz. Sonra gelin VB10 Dev var. VB10 Dev'de herhangi reklam bir şey yok zaten. Bakın ben burada şöyle bir old school <laughs> eski bir şey de göreceksiniz orada. O zamanki bu seriyi yaptığım zaman experttim. Ondan sonra tabii süreçler vesaire ayrıldık. Bitti gitti. O günler eskide kaldı. O da burada duruyor ama kalsın geride. Burada mesela bir klasör yapısında o günkü düşüncemi anlattım.
Ki bugün de aslında mantık olarak yine aynı yerlerde fakat durumuna göre değiştirdiğim düşünceleri burada bulabilirsiniz. İsimlendirmelerde neleri yaptığımı, nelere dikkat ettiğimi, bakın şu yıllar aradan kaç zaman geçti. Hala bunların olmadığını defalarca projelerde görüyorum ne yazık ki. Sizden tavsiyem bunları tek tek okuyun. Bunlarda neler yaptığımı, buradaki mantıklarımın neler olduğunu, fikir olarak nelere entegre ettiğimi, işte ekranlara neler yaptığımı vesaire. Sizden ricam başlamadan önce bunları bol bol okumanız ve bunları projenize aslında gelmeden önce bu önceki yaptığım işlemlerin modülerliği, mesela bu 2 ve 2'de modülerliği başka şekilde yapacağız. Bunları bir konu olarak incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları da kullanırsanız kendinize gerçekten büyük bir avantaj sağlamış olursunuz diyorum. Başka mesela işte dildir vesairedir. Mesela ağ katmanı, network. Mesela burada biz bu Vexana burada var. Vexana'nın şimdi yine benzeri var. Yine Vexana var yine gerçi de. Bak bunları anlattığım katmanlar, videolar vesaire burada var. Yani buraya geldiğiniz noktada arkadaşlar bunları okursanız Fest'e ne kadar ben burada anlatmışım. Bunları okur, anlar ve bu süreçleri mesela benim anlattığım şeyleri bazen ister istemez bana olumsuz veya hani anlamadık hocam çok hani konu konteks farklı diyorsunuz. Normal yani arka tarafını doldurmanız gerekiyor. Arka tarafını doldurmanız için de size şimdiden bu seriye başlamadan önce uyarıyorum. Lütfen doldurun. Başka bir şey var mı? Bir de GitHub reposu var. GitHub reposunda zaten örnek kodlar var. GitHub reposundan forklayıp yine çekebilirsiniz. Tabii eski olduğu için veya burada birkaç eksikler vardır. PR'lara bakarsınız arkadaşlar bunları çözdüler. Vesaire. Bu zaten buradaki fikir ve amaç önemliydi. Amaç ve fikri istinaden bence gayet işini yaptı. Projeyi büyüttü. Ve versiyon 2 ile de yeni bir versiyonu, yeni bir formatla sizlere geliyor demiş olayım. Şimdi sayın dostlarım, tabii ki bunun bu arada önceki videoları da onu da orada zaten söyledim. Zaten kanalda arkadaşlar bunların tek tek bu arada eğer hani demin gösterdim ya ama kanalda arkadaşlar tek tek bunların hepsinin videoları var. Eski ben <laughs> kanalda tek tek bunların hepsinin videoları var. Bakın burada Template Project, Architecture Project'in içerisinde arkadaşlar. Buraya gelip bunları izleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz demiş olayım gelmeden önce. Muhakkak bence yapın. Bir emek var burada sonuç olarak, izlersiniz. Eski gördüğünüz şeyler olur. Geçin abi. Yenilere bakın. Fikirleri alın, devam edin. Alın, devam edin. Alın, devam edin. Ama fikirler aslında hep mesela stateless, stateless bunları burada anlatmayacağım mesela. Çünkü bunlar artık bu template'in, yani bu yapının artık bunu kuran kişinin zaten bunları biliyor olmasını kabul edeceğim. Çünkü öbür türlü hep sürekli aynı şeyleri anlatmış olacağız. İleri koşacağız vesaire diyorum ve şimdi burası okey. Buradan devam edelim. Şimdi şöyle yapalım. Buradan da sayın dostlar ikinci kısmı geçişini yapmış olayım. Bu sefer de arkadaşlar buraya başlamadan önce yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Şimdi onları da şuradan aslında yavaştan şu tarafa alırsam şöyle getireceğim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki siz bu seriye başlayacaksınız.
Diyelim yani bu seriyi ilk defa görüyorsunuz veya projenin içerisindesiniz. Projenin içerisinde proje ya da bu kodları ya da bu tarz benim kodlarımı ilk defa görmüşsünüzdür. Biliyorsanız zaten 3-5 anlayacaksınız ama diyelim ilk defa geldiniz ya da bu fikre gireceksiniz. Özellikle bu versiyon 2 ile veya önceki seri için de geçerli. Önceki seri biraz daha basic ve başlangıçtan anlattığım bir seri ama versiyon 2'de artık level arttıracağım, işte bir şeyler hızlı anlatacağım. Daha hızlı, daha vurucu, daha mimari kurgulayayım üzerine gidelim diye söyleyeceğim için gelmeden önce, başlamadan önce, yani şu an sıfırıncı noktasında olduğunuzu varsayalım. Yapmanız gereken benim kanalda da yayınlamış olduğum Flutter Temelden Zirveye serisi. Zaten Flutter Temelden Zirveye serisi bakın 115.000 görüntülenmesini almış. Oldukça aktif, faal bir seri. Yaklaşık 20 ve 27 saatlik gerçekten benim çok gurur duyarak yaptığım bir eğitim serisi. Bu seriyi arkadaşlar baştan sona bitiriyorsunuz. Üstüne akabininde hatta bu seriye başlamadan önce bana sorular geliyor. Öncelikle Dart serisini bitirin. Öncelikle Dart 7 saatlik Dart serimi bitirin. Dart'ı anlayın. Üzerine de gelin Flutter'ı serin. Aslında şu Flutter temelden Dart zirveye Dart yazarsanız bu Flutter içeriğine buradan erişip bunları yapabilirsiniz. Bu arada bu seri arkadaşlar zaten Google'ın Flutter'ın kendi kanalında da temelden zirveye olarak var. Oradan da zaten benim serimi de bulup erişebilirsiniz. Flutter'ın kendi dokümantasyonunu zaten size göstereceğim. Şuradan zaten bunu da zaten yapmanızı talep edeceğim başlarken. Şunu şuraya alalım. Yani başlarken, en başlarken bu işlere girmeden önce veya yeni geldiğini düşünüyorsanız vesaire. Dart 7 saatle başlıyorsunuz. Flutter temelden zirveye ekliyorsunuz. Üzerine benim önceki yaptıklarıma bakıyorsunuz. Bunlar hepsi level katar. Yapmak, yapmamak bir şey kaybettirmez. Hep level katar. Ben fikir anlattığım için anlattığım şeylerde eminim aslında. Şuradan bir de şuraya Veribacık yazarsam gelir mi şöyle? Online kursta geldi bak. Adımız da yazıyor burada yani. Bakın Flutter'ın kendi official dokümanında da zaten benim anlattığım kursum var. Şurada gördüğünüz üzere Flutter Hero to Zero diye anlattık diye buraya yazdık. Buna da buradan erişebilirsiniz arkadaşlar. Hani kendi sitesinde de varız yani. <laughs> Şakasına diyorum. Bizim için önemli olan kodlar arkadaşlar. Ardından da şurada başka neyimiz var? Şeyi söyleyecektim. Eğer o kadar en baştan geliyorsanız arkadaşlar, sıfırdan da geliyorsanız benim tavsiyem de hani benim videolarda zaten temelden anlattığım için bu özellikle Dart temelden zirveye kursu sıfırdan yukarıya arttırır sizi ama ilk gelmeden önce yine okuma yapalım hocam, biraz bir mimarilere, yani benim gibiyseniz ben ne yaparım mesela, yeni başlıyorsam Flutter'a bakarım bilmem, okumak için kendi dokümantasyonunu Flutter ve Dart'ın kendi sitesindeki Dart Language'deki Dart Tour'a bakarak buradan bu Dart'ın detaylarına erişip bence levelinizi arttırabilirsiniz sayın arkadaşlar. Çünkü öbür türlü istediğiniz bilgi kafada örtüşmeyebilir veya oturmayabilir. Onu da şöyle bir eklemiş olayım. Şu arada şu arkadaki ışık birazcık Şey yapıyor herhalde onu da, neyse onu bir sonraki videoda onu görmezsiniz arkadaşlar. <laughs> Renkli işi unutmuşum. Önemli değil. Başka bir şey var mı size burada söyleyeceğim. Dart'ın dediğim gibi Dart'ın kendisi de sen Dart öğrenin, sonra Flutter öğrenin. Yani bu işin kitabını başladığınız noktada Dart ve Flutter'ı dil olarak ve mantık olarak öğreniyorsunuz. Dart'ı dil olarak, Flutter'ı framework olarak üzerinize koyuyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra derseniz ki ben devam edeceğim. Flutter temelden zirveye Hero'yu izliyorsunuz. Temelden zirveyi koyuyorsunuz. Sonra Architecture Template bu adam yazmış, okumuş, etmiş. Bunları bağlıyorsunuz. Bunu da bağladım, bunu da bağladım, burayı da bağladım, buraya da bağladın. Hoş geldin versiyon 2'ye. Devamında seninle zaten şimdi sıfırdan proje oluşturacağız vesaire. Onları da bu versiyon 2'nin kısımlarını da sıfırdan yapacağım, merak etme ama bunları almadan gelirsen zorlanırsın. Umarım zorlanmazsın diyorum. Kendine iyi bak. Bir sonrakinde arkadaşlar görüşmek üzere.